Profesör Doktor Osman Can Yontar, Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Hipertansiyon kabaca e, kanımızın damarların duvarına yaptığı basıncıdır. Normal kan basıncı değeri on ikiye sekiz yani yüz yirmiye seksen milimetre civarıdır. Hipertansiyon dediğimiz yüz kırka doksan milimetre civarı üzerinde olması durumu. E, sebepleri ise aslında büyük e, çoğunluğunu esansiyel dediğimiz, yani sebebi bilinmeyen ve genetik e, faktörlerin iş başında olduğu sebep. E, diğer sebepler tabii beslenmemize dikkat etmememize bağlı e, sodyum yükümüzün fazla olması, kilo fazlalığı, e, bazı kalp hastalıkları, bazı kalp kapak hastalıkları, bazı damar hastalıkları ve e, bazı genel hastalıkların diyabet gibi, böbrek yetmezliği gibi sonucunda ortaya çıkabilir. Hipertansiyonun en sık görülen belirtisi e, tabii ki baş ağrısı. Özellikle enseden başlayıp başımızın tepesine kadar uzanan iki taraflı, e, kimi zaman zonklayıcı, bir aniden başlayan ağrılar bizi hipertansiyon konusunda uyarabilir. Onun dışında eğer e, uzun süre kontrolsüz kalmışsa hipertansiyonun diğer organlara verdiği zararla başka e, semptomlar ortaya çıkabilir. Örneğin gözümüze etki ettiği zaman görmeyle ilgili bazı sorunlar, böbreklere uzun vadeli etki ettiği zaman e, böbreklerin oluşturacağı bazı sıkıntılar, böbrek yetmezliğinin bazı bulguları, e, kalbin adalesinin kalınlaştırmasına bağlı veya kalp damarlarıyla ilgili ortaya çıkardığı sorunlara bağlı bazı göğüs ağrısı, nefeste tıkanma, daralma gibi sorunlar da karşımıza gelebilir. Ani kan basıncı yükselmeleri bazen böyle çok ciddi e, duygusal olaylar yaşadığımız zaman hipertansiyon hastalığı olmasa bile e, tansiyon yükselebildiği durumlardandır. Ayrıca hastaların düzenli kullandığı e, hipertansiyon ilaçlarını bırakmaları veya doz atlamaları durumunda e, bir süre kan basıncı düşük gitse de e, ani fırlamalarla böyle acize gidebilirler. Tabii e, diyet de burada çok önemli. E, hastaların bazen ipin ucunu kaçırıp biraz fazla tuzlu veya e, fazla yağlı, ağır yemekler yemeleri sonucunda da ani tansiyon yükselmeleri olabilir. Burada da genellikle en sık görülen bulgu birdenbire ortaya çıkan şiddetli baş ağrıları oluyor. Hipertansiyon teşhisi ofis ölçümleriyle genellikle konulan bir durum. Onun dışında bazen hastalarımızın kan basıncı muayenehane başvurularında yüksek çıkmayabiliyor. Hastalarımızı biz yirmi dört saatlik veya daha uzun süreli tansiyon ölçüm cihazları takıp evde takip edebiliyoruz. Neticede üç ve daha fazlasında yüksek ölçüm, yani on dört dokuz ve üzeri ölçüm bizim için hipertansiyon tanısını koyduruyor. Hipertansiyon tedavisinin vazgeçilmezi tabii antihipertansif ilaçlar. Ee, bu tedavi başlandıktan sonra hipertansiyon kontrol altına alınırsa eğer, hasta mevcut kullandığı ilaçları aynı dozda uzun yıllar ömür boyu kullanmak durumunda. Hipertansiyon tedavisi bitmiyor.
Tansiyon maalesef düşüp e, kendi kendine düzelmiyor. Onun için bu uzun soluklu bir tedavi. E, sık sık kontrollere gelerek de kan basıncı takipleriyle beraber eğer ilaçların e, yetmediği bir durum varsa yeni ilaçlar, ikili, üçlü veya daha fazla tedaviler yapılabiliyor. Hipertansiyon tedavisi ömür boyu süren bir tedavi. İlaçları bırakmak gibi bir durum söz konusu değil. Ee, çok nadir bazı durumlarda, örneğin e, bazı kapak hastalıklarında, bazı damar hastalıklarında altta yatan hormonal bir sorun varsa bunların düzeltilmesiyle tansiyon düşebiliyor ve tekrar hipertansiyon tedavisi e, hastamıza vermiyoruz. Ama bunlar dışında esansiyel dediğimiz, yani idiopatik, yani genetik temelleri olan kendinden ortaya çıkan tansiyonda e, maalesef hastamız ömür boyu ilaç kullanmak zorunda. Hipertansiyon sessiz katil denilen bir hastalık aslında. Semptomları bazen göz ardı edilebiliyor ve e, uzun vadede e, organları bozabiliyor. Hastalarımız bazen çok geç başlıyorlar. E, ana damarlarına genişleme, şah damarlarına daralma, beyin içindeki damarlara balonlaşma gibi veya böbrek yetmezliği gelişmesi gibi artık çok geç durumlarda başvurabiliyorlar. Onun için e, hastaların her zaman kontrolde olması gerekiyor ve e, tedavinin de kimi zaman yetmediği durumlarda, yani hastanın ilk başlarda tansiyon düşmüş olsa bile e, tedavinin ilerleyen süreçlerinde maalesef kan basıncı tekrar yükselebiliyor. Dolayısıyla ilaçların dozlarının veya kendilerinin değiştirmesi veya ek ilaçların eklenmesi gerekebiliyor. E, ilaçlara bağımlılık gibi bir şey söz konusu değil çünkü e, bağımlılık yapan ilaçlar değil ama tabii ki hasta ömür boyu ilaçları kullanmak zorunda. Hipertansiyondan korunmak için e, kişinin düzenli egzersiz yapması ve özellikle diyetine dikkat etmesi gerekiyor. E, yediğimiz her şeyde tuz var. Bu normal beyaz ekmekte, sabah kahvaltıda peynir, zeytinde, e, içtiğimiz maden sularında, gazozlarda hepsinde bir miktar tuz var. Onun için tuzdan kaçmak çok zor. Dolayısıyla diyetimize son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, Onun dışında kilo alımını kısıtlamak tabii bir tansiyonla mücadelenin bir yolu. Ailesinde anne babaları tansiyon yüksek olanların özellikle e, bu önerilere uymasına fayda var. Ben Profesör Doktor Osman Can Yontar, Samsun Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.